Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 16 Ağustos Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Mülteci krizi konusunun yeniden politik tartışma konusu olması neonazi grupların harekete geçmesini tetikledi. Nazi çevreleri bir yıl öncesine göre önemli ölçüde daha aktif hale geldi. Neue Osnabrücker Zeitung yılın ilk yarısında ülke çapında geçen yılın aynı dönemine göre 3 kat daha fazla neonazi gösteri düzenlendiğini yazdı. İçişleri Bakanlığı'nın Sol Parti'nin soru önergesine verdiği cevaba göre söz konusu dönemde yapılan gösteriler 35'ten 110'a yükseldi. Gösterilerin tetikleyicisi olarak artan mülteci sayılarına ilişkin yapılan tartışmalar gösterildi. Gösteriler ağırlıklı olarak mültecilere kalacak yer tahsis edilmesini protesto etmek için mülteci yurtları önünde yapıldı. Pandemiden bir yıl önce gücünü muazzam bir şekilde artıran ve hareketlenen neonazi harekete karşı endişelerini dile getiren Sol Parti milletvekili Pau, mültecilere karşı aşırı düşmanca duyguların 90'lı yılların başındakine ve 2015'tekine benzer bir düzeye gelmesini önlemenin herkesin görevi olduğunu söyledi. Almanya'da insanların devlete olan güvenini büyük ölçüde kaybettiği belirlendi. Okullarda iptal edilen dersler, mültecileri kabul etme konusunda bunalmış belediyeler, resmi dairelerden randevu almak için bitmeyen bekleme süreleri. Alman devletinin uzun bir sorun listesi var ve bunun devlete güven duyma konusunda sonuçlar oluyor. Yeni bir araştırmaya göre devlete olan güven en alt seviyeye düştü. Alman Memurlar Birliği adına Forsa tarafından yapılan kamuoyu araştırmasına göre Almanların sadece %27'si devletin görevlerini yerine getirebildiğini, %69'u ise getiremediğini düşünüyor.
Faşist Parti AfD yandaşlarının sadece %6'sı, CDU-CSU'nun %22'si, FDP'lilerin %34'ü, SPD'lilerin %46'sı ve Yeşiller seçmeninin %52'si devletin üzerine düşen görevlerin üstesinden geldiğini düşünüyor. Güven alanında Doğu ve Batı arasında da önemli farklılıklar olduğu ortaya çıktı. Batı Almanya'da halkın %28'i devletin görevini yerine getirebildiği görüşünü paylaşırken bu oran Doğu Almanya'da %21'de kaldı. Halkın büyük bir bölümü hem ülke hem de kendileri için en önemli konuların başında enerji, iklim politikası, eğitim ve sığınma gibi alanlarda uygulanan politikaların geldiğini ancak bu alanlarda uygulanan politikalardan memnun olmadığını beyan etti. Araştırmaya göre Almanlar en çok itfaiyecilere, sağlıkçılara, bakım evleri personeline, polise, yargıçlara güven duyarken politikacılara güven son sıralarda yer aldı. Alman Memurlar Birliği DBB Başkanı Ulrich Silberbach elde edilen verileri alarm verici olarak değerlendirdi. Hürriyet gazetesinin haberine göre böyle bir dönemde insanlar kendilerine yol gösterecek bir lideri olmasını bekliyor diyen Silberbach, belli ki Şansölye Scholz halka beklenen güveni veremedi dedi. Forsa Başkanı Manfred Güllner ise sayıların toplumdaki kırılmaların kanıtlarını içerdiğini söyledi. Örneğin hangi devlet görevlilerinin çok önemli görüldüğü bunu gösteriyor. Batı'da katılımcıların %47'si iklim koruma yatırımlarının adını verirken Doğu'da bu oran sadece %37. Doğu'da vatandaşların %50'si özellikle enerji olmak üzere artan fiyatların yükünü hafifletmenin çok önemli olduğunu düşünürken Batı'da sadece %37'si bunun önemli olduğunu söylemiş. Kentsel ve kırsal alanlarda eşit yaşam koşullarının yaratılması Doğu'da insanların %43'ü tarafından çok önemli görülürken Batı'da sadece %27'si tarafından önemli görülüyor. Lauterbach'ın hazırladığı esrarın serbest bırakılması yasa tasarısı bugün Bakanlar Kurulu'nda ele alınacak. Yazın başından bu yana Sağlık Bakanı Karl Lauterbach tarafından hazırlanan ve şimdi Bakanlar Kurulu'nda onaylanacak ve ardından görüşülmek ve onaylanmak üzere Federal Meclis'e gönderilecek olan bir yasa tasarısı var. Esrarın serbest bırakılması yasası.
Proje başlangıçta planlandığı kadar ileri gitmese de Alman uyuşturucu politikasında bir paradigma değişimine işaret ediyor. Esrar yasa tasarısıyla somut olarak neler değişecek? Eroin ve diğer uyuşturucularla birlikte yasaklı maddeler listesinde bulunan esrar, yasak listesinden ve narkotik yasasından çıkarılacak. 18 yaşından itibaren gelecekte 25 gram esrar bulundurulmasına izin verilecek. Sağlık Bakanı Lauterbach, esrarın yakında yasallaştırılmasıyla bağlantılı olarak esrar kullanımının risklerine dikkat çekmek için bir kampanya yapmayı planlıyor. Bakan, gençler arasında esrar kullanımını düşürmek ve kullanmak isteyenler için daha güvenli hale getirmek istediğini söyledi. Sağlık Bakanı Karl Lauterbach'la Tarım Bakanı Cem Özdemir'in düzenledikleri basın toplantısında sundukları düzenlemeye göre kişisel kullanım için 25 grama kadar esrar bulundurmak ve azami 3 bitki yetiştirmek yasal olacak. Düzenleme, esrar sosyal kulüpleri adı altında dernekler kurulmasını, bu dernekler içinde Hint keneviri yetiştirilmesini ve kar amacı güdülmeden satılmasını mümkün kılacak. Lauterbach ve Özdemir esrarın yasallaştırılmasının kara borsayı ve suç örgütlerini engelleyici etki yapacağını söyledi. Özdemir, artık hiç kimse ne aldığını bilmeden satıcılarla muhatap olmak zorunda kalmayacak derken, Lauterbach ise şimdiye kadar izlenen yasak politikasının fiyasko olduğunu belirtti. Yeni düzenlemeyle gençlerin esrar tüketimini önleyici tedbirlerinde alınacağı kaydedildi. Esrar ve esrar ürünlerinin özel mağazalarda serbestçe satılması planı ise Avrupa Birliği ile yapılan istişarelerin ardından rafa kaldırıldı. Avrupa Birliği Komisyonu ile yapılan görüşmeler sonucunda bu tür mağazaların bir sonraki etapta sadece pilot bölgelerde denenmesi kararlaştırıldı. Nemli, gök gürültülü, sıcak. Hessen'de hava rahatsız edici olmaya devam ediyor. Havanın hafta sonuna kadar değişmesi beklenmiyor. Umut, aşırı fırtına ve yağmurlu olmaması. Hessen'deki hava şu anda mutlu olmak için gerçek bir neden sunmuyor. Hava sıcak, bunaltıcı, yağmur ve fırtına var. Bu sabah birçok yerde sis hakim olsa da gün boyunca son birkaç gündekiyle aynı karışım var. Bunaltıcı ve ılık, ayrıca gök gürültülü ve rüzgarlı. Perşembe günü de rahatsız edici hava karışımında bir değişiklik olmayacak. Sıcaklıklar 22 ila 29 derece arasında değişecek.
Cuma günü hafta sonu başlangıcında da hava sıcak ve bunaltıcı olacak ancak kuru kalacak. Hafta sonu gök gürültülü fırtınalar ve çok yüksek ısı yüküyle birlikte geri dönecek. O zaman hava sıcaklığının 35 dereceye kadar çıkması mümkün olacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.